yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba. Devrek Ereğli yolu çalışmalarındaki durumu gelin hep beraber izleyelim. Biz yol çalışmasına giderken değerli kardeşim Mehmet Çıngılıç'la karşılaştık. Onunla biraz sohbet ettik. Yol üzerine biraz değerlendirme yaptık. Çalışmaları sorduk. Gelin hep beraber yolla ilgili şu değerlendirmelere bakalım. Hangi aşamadayız? Ne kadar sürecek? Çalışmalar ne durumda? Bölge bölge çalışma yerlerini hep beraber aktarmaya ve görmeye çalışalım. Tabii dediğimiz gibi drone, burada e, bir drone kaldırmaya çalıştık. Geçtiğimiz haftalarda drone hasarlanmıştı. E, tamir etmeye çalıştık ama kamera ayarlarında sıkıntı var. O yüzden e, drone çekimini gerçek, gerçekleştiremedik. Gönlümüz isterdi ki havadan çekimle Ortaköy, Alagöl bölgesindeki ve e, Çaylıoğlu'na giden yoldaki çalışmaları çekelim. Drone'da harekette falan sıkıntı yok. Kalkıyor. Uçuşta falan problem yok. Ama kameramızda bir problem var. Görüntüyü tam net olarak aktaramıyoruz. O yüzden ondan dolayı da tüm takipçilerimizden özür dileriz. Yapacak bir şey yok. Artık e, tekrar bir tamirini gözden geçireceğiz. Yapabilirsek inşallah onu da sizlere aktarmış olacağız. Biz kısım kısım, bölüm bölüm gelin e, bu yol çalışmalarına geçelim, bakalım ve kısacası sizlere aktarmaya ve sunmaya çalışalım. Şu anki olduğumuz bölge Çaylıoğlu ile Ortaköy arasında Alagöl'ün e, Ereğli tarafına doğru çıkışında daha önce geçmişte bir e, kayan bir nokta vardı. Keskin viraj. O nokta orası. E, buralar şimdi ekrana geliyor, görüyorsunuz. Buradaki çalışmalar devam ediyor. İşte araçların durduğuna bakmayın. Bizim gittiğimizde kısmı olarak on iki buçuk falandı. Ve bir bölümün yemek saati. E, diğer araçlar zaten gördüğünüz gibi çalışmaya devam ediyor. Burası işte Alagöl'e giriş noktası. Ortaköy'ün altındaki Alagöl mahallesine giriş noktası. Buradan sonra bazı bölümler kısmı olarak yapıldı. Bazı bölümlerinde yapım çalışmaları devam ediyor. Yoğunluk gördüğüm kadarıyla bu Çaylıoğlu ile e, Ortaköy arasında, yani o daha önce işte çöp dökülen bölge vardı. Millet oraya artık aklında hep e, çöplük olarak kaldı. Çöplüğün olduğu bölgedeki çalışma yoğun. Orası biraz e, zor bir geçit olduğu için orada biraz Uzun sürüyor çalışmalar. İnşallah bu yaz sonuna doğru biraz kısım olarak açılır da e, bu yolda bize Çaylova Ortaköy arası açılmış olur ve bize bir kolaylık sağlamış olur. Çünkü Hacı Osmanlılar üzerinden gidip gelmek gerçekten zor. Çünkü yol da dar, e, zaman zaman sıkıntılar da oluyor. Geçtiğimiz günlerde bir kaza da meydana geldi. Ortaköy'ün çıkışında, Ereğli tarafına çıkışında bir araç da e, yoldan çıktı. O yüzden oralar sıkıntı yaratıyor. İşte böyle Alagöl'deki durum da bu. Alagöl'ün içinde e, kısım olarak ince alt malzemesi serildi. Burası artık asfaltı bekliyor diyelim. Belli bir beş yüz altı yüz metrelik bir mesafe. Çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Şimdi gelin Alagöl'ün çıkışına doğru gidelim. Bir de oraya bakalım. Burası Ortaköy yol ayrımı. Ortaköy'e ayrılan yol, işte buradan gidiyoruz Ereğli'ye. Buradan Ortaköy'ün zirvesine çıkıp oradan da Hacı Osmanlılar istikametine dönüp öyle devam ediyoruz. İşte bakın görüyorsunuz. Burası da Ortaköy'ün çıkışı Hasbelere doğru giderken. Burada artık e, yol bir hayli genişledi. Yani yolun genişlemesinden yana bir sıkıntı yok. İşte artık nedir? E, altyapı malzemelerinin serilip bir an önce hayata geçmesi. Burada çıkışta çok dar bir köprü var. Henüz buranın köprüsü de yapılmamış. Artık menfez mi yapacaklar? Nedir? Köprü mü? İşte, e, buranın menfezi de yapılmamış. Ve böyle baktığınızda işte burası da orman işletmesinin, orman işletmesinin olduğu bölüm. Odun tomruk deposunun altı. Burası da genişledi. Burası da tam Hasbelere gidiş noktası. Burada da e, çalışma görmedik ama e, buranın da tabii açılması lazım. Hasbelerin içine doğru da kısım bu. Yani bu Roman vatandaşların olduğu mahalle. Ereğli'den Hasbelere giriş noktası burası da. Buradaki durum da böyle. Hasbelerde şu anda bir çalışma göremedim. Sadece e, Aydemirlerin evinin altına doğru olan bölümde bir çalışma var. Tabi oraya da ne yapıyorlar? Dolgu yapıyorlar. Şimdi zaten ekrana geliyor. Bu taraftaki çalışma durumu bu şekilde. Şimdi Kızılderisi'ne doğru gideceğiz. Oradaki çalışmaları da hep beraber görmüş olacağız. İşte buradaki çalışma bu. Buradan Hasbelerin altına yani devam ediyor. Aydemirleri geçtikten sonra köprü vasıtasıyla direkt karşıya geçecek. İşte geldik Kızılderisi noktasına. Buradaki çalışmalar biraz daha iyi görünüyor. Çünkü burada duvarlar neredeyse çekilmiş. E, yoğunluk kısmı olarak biraz burada da var. İşte burası Düzpelit'le Kızılderisi'nin arasındaki o bölge bizim Kazangölü diye tabir ettiğimiz geçmişte iki bin on dört yılında sel felaketinin yaşandığında kayan bölüm ve e, daha sonra ihalesi yapılarak yapılan yol var. O yolla birleştirildi. O şekilde devam ediyor. Bakın e, ince altyapı malzemesini seren makineler burada, silindir burada. Burası güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Dereye paralel hakikaten harika oldu.
Görüyorsunuz çıkışa doğru varıyoruz. Burada da daha önceki eski yolla birleştirildi. Eski yolun üzerindeki asfalt kazındı. Asfalt kazındıktan sonra malzemesi serildi. Yol burada kısmı olarak biraz yükseldi. Hatırlarsanız burası e, biraz eğimli bir rampaydı. Artık rampa yok. Buraya düz gidiyoruz. Sadece işte Kızılderisi'nde kısmı olarak bir rampa göreceğiz. Onu da şimdi hep beraber giderken görelim. İşte bu, bu kısım daha önce asfalt olan kısım. Yani e, önceki kullandığımız yol. Zaten yan taraftaki kayalardan anlayacaksınız. Burası artık böyle. İşte buradan böyle bakın e, dolgusu yapılmış. Buradaki eğim de e, kaldırdı. Buradan daha önce ne yapıyorduk? Hafif aşağıya inerek Kızılderisi'nden böyle geçiyorduk. Bir alt taraftan geçiyorduk. Silindirin altından böyle giriyorduk. Şimdi o da kalktı. Bakın buradaki çalışmalar da bu şekilde devam ediyor. Muhtemelen Kurban Bayramı'na kadar buradaki e, çalışmaların birçoğu bitmiş olur. Eğer e, dediğimiz gibi havada yağmur olmazsa Kurban Bayramı'na gidip gelmek çok keyifli olur. İnşallah o süreçte de o süreçte de şeyi açarlar bize. E, Çaylıoğlu Ortaköy arasını açarlar da Kurban Bayramı'na gidiş geliş e, daha farklı olur. Çünkü Kurban Bayramı'na gidiş geliş yoğun olacaktır. Yoğun olacağı için oralarında açmalarını tavsiye ederiz. Çünkü önemli. Bölgemiz için, bölgedeki araç yoğunluğu için önemli. Burası da tam Kızılderisi'nin olduğu bölge. E, keskin viraj artık yok. Üst, üst tarafa alındı. Evet, geldik en önemli noktalardan bir tanesi. Burası geçmişte e, Çeşme'nin olduğu çok dar alanlardan bir tanesiydi. Burada yol biraz kapalıydı. Bekleme yaptık. Beklerken biraz çekim falan yaptık. Buradaki beton çalışma işi bitmiş. Beton bitmiş. Beton bittikten sonra dolgusu başlamış buranın. Burası dolgusu bittikten sonra burada da neredeyse kısmı olarak birçok yer tamamlanmış ve bitmiş oluyor. Yani bilenler için söylüyorum. Arnavutçuma'nın top sahasının başından Düsvelit keskin viraja kadar bu ara tamamıyla neredeyse bayrama kadar bitmiş olacak. Belki asfaltı yapılmamış olabilir. Belki de kısmı olarak asfaltta yapılmış olabilir. Onunla ilgili net bir şey söyleyemiyorum. İşte bu şekilde.
Burası da açıldıktan sonra biz yolumuza devam ettik. Daha önce e, bu bölgeyi biraz kısmı olarak paylaşmıştık ama işte burası biraz daha dardı. Şimdi genişletilmiş. İşte burada muhtemelen dolgusu bittikten sonra duvar çalışmaları başlayacak. Duvardan sonra da burası güzel bir yol olmuş olacak. Burayı zaten biliyorsunuz. Burası daha önce ince altyapı malzemesi serilmişti. Bu şekilde güzel oldu. Burası geniş oldu. Burası keskin virajlarla dolu olan bir bölgeydi. Çok çok güzel oldu. İşte tam Arnavutçuma'nın futbol sahasının üzerindeki noktalardan bir tanesindeyiz. Ve buradaki çalışmalar bu şekilde. Arnavutçuma karşısında da çalışmalar devam ediyor. Bir Demir Köprüsü'ndeki çalışma devam ediyor. Belki bayrama kadar köprü de biter mi bilmiyorum. Dolgusuyla beraber bitmiş olabilir. Ama dediğimiz gibi Obeler'den itibaren Devrek'e kadar sorunsuz yolculuk yapabilirsiniz. Obeler yol ayrımından Devrek'e kadar olan bölümün tamamen asfaltı yapılmış olup bir sonraki yapımda ve yayında biz görüşmek üzere. Sizlere iyi seyirler, hayırlı yolculuklar. Kurallara uymaya ve kurallara riayet etmeyi unutmayalım. Uymayanları da uyaralım.